Gel buraya.
Bizimkisi biraz şey, yarım akıllı.
Gel buraya, sosyal.
<laughs> O konular.
<laughs> İsmi nereden geliyor Pedro?
Valla Barselona'lı futbolcudan yani.
Öyle mi? <laughs> Irkı ne oluyor Pedro'nun?
Bulldog, Fransız Bulldog.
Nasıl bir karakteri vardır peki Pedro'nun?
Şerefsiz.
<laughs>
Hep aç. Hiç durmuyor. Hep aç. Hey.
İlk köpeğiniz mi Pedro?
Hı hı. Dört yaşında.
Pedro öyle mi?
Evet.
Pedro hayatınıza girdikten sonra sizin için neler değişti?
Ben değiştim komple.
Nasıl yani?
Can dostu oldu yani bir kere her şeyden önce. Bütün stresi alıyor yani.
Mesela?
Bütün şeyi yapıyor.
<laughs>
Anlıyor yani senin eve döndüğündeki yorgunluğu anlıyor. Karşılıksız seviyor. Pedro'nun şöyle bir huyu var. Sevmek istiyorsa önünü ya arkasını dönüyor böyle.
Arkasını dönüyor.
Hemen arkasını dönüp önüne oturuyor ki sev onu diye.
Hmm. Anladım. Güveniyorum demek o zaten. Ha, önce Pedro geldi, sonra da iki ayaklı olan sonra geldi yani.
Önce Pedro geldi, sonra çocuk, sonra sonra aynen.
<laughs>
Sonradan insan sahiplendik yani. Kan kızıyor o zaman. Dört kişilik aile olduk.